biz Rusya ile ilişkilerimizi normalleştirmek için çaba sarf ettik. Engellerde bir bir kalkıyor. Ama ticaret yapacağız diye prensiplerimize de taviz iç verme, vermeyiz de. Her eve insanları yüz atmayız. Ama şu süreçte yani geçmişte Suriye ile ilgili Rusya ile eleştiririz, başka ülkelerde her hele oradaki rejime destek veren oraya milisler gönderen bazı ülkeleri de eleştiririz. Hakkımızdır. Ama şu son süreçte ateşkes için insani yardım için <laughs> o insanları kurtarmak için ve bundan sonra Suriye geneline ateşkesi yaymak için yap, yaptığımız tüm çalışmalarda Rusya sözünde durmuştur. Sonuna kadar arkasında durmuştur. İlal edenlere de hatta gerekli uyarı yapmıştır. Bu dönemde Rusya ve Türkiye özellikle bu stratejik konularda birbirine güvenebilir. Türkiye aynı şekilde sözünde durmuştur. Biz her zaman sözümüzde duruyoruz. Ve birbirine güvenebileceğini anladık. Ve önümüzdeki süreçte yaz sevde meyve dahil ticaretimizin önündeki tüm engellerden kalkacaktır. Bunu da çiftçilerimize söyleyebilirsiniz. Bunun için de görüşmelerimizi devam ettiriyoruz.